Alırım. Siz hazırlanın.
Tamam. Tamam.
Süleyman değil mi adınız?
Evet.
Sen sigara içiyorsun ya ben içeyim.
Yakın yakın.
Sigara içmeyin arabada. Tamam mı?
Tamam hocam. Arabada içmiyoruz.
Lütfen içmeyin.
Tamam hocam.
Tamam.
Ben sigaraya karşıyım.
Ben içmiyorum çünkü.
Herkese yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Şu anda Kayseri Gençlik Spor Müdürlüğü'nün önündeyim. Bugün yeni bir rotamız var. Birlikte Hasan Dağı'na tırmanacağız. Hasan Dağı macerası için şu anda çantalarımızı ayarlıyoruz. Araçlara yerleştirdik. Birazdan da yola çıkacağız. Kayseri'den Aksaray'a gideceğiz. Daha sonra da gece tırmanışı başlayacak. Arkadaşlar şu anda Kar Beyaz Otel'in önündeyiz. Oteli görüyorsunuz. Şurada arkadaşlar hazırlanıyor. Arkada Aksaray'ın ışıkları gözüküyor. Şunları çekersem belki daha iyi gözükür. Bu tarafta köyler falan var. Bu tarafta da Hasan Dağı var ama karanlıkta gözükmüyor şu anda. Kayseri'den yola çıktık. Şu an Aksaray Karbeyaz Otel'in önündeyiz ve yaklaşık yarım saat sonra tırmanışa başlayacağız. Ben de size anlık olarak durumları bildiriyor olacağım. Ve bu maceraya da hepiniz ortak olmuş olacaksınız. İkinci zirvemizi gerçekleştireceğiz beraber.
Şey aldı koyduk, her şeyim tamam değil mi? Ben tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Aa, örtebilin kapıları.
Tamamdır.
Süleyman diyor. Sultan Süleyman.
Muhteşem Süleyman.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 kişi.
Ahmet abi senin çantaya göre ayarlayak. İyi değil mi? Senin çantaya göre ayarlayak. Çünkü sana uyak.
Evet arkadaşlar, şimdi çıkış saatimiz geldi.
Bayanlar da arkana al sen. Tamam mı? Ben de kafama göre gideyim.
11 kişi. Şu an saat gece 1'e geliyor.
Tamam mı? Hem arkada hem arkanda.
5-10 dakika var.
Ha.
Tüm ekip hazırlandı.
Arkadaşlar iyice kontrol edin de şimdi, tamam mı?
Saat gece 1. Yürüyüşe başladık şu anda resmi olarak. Halimiz bu şekilde. Ve karanlık olduğu için de size detay. Otel de burada ama gözükmüyor şu an. Işığı açayım ben.
Ekip mola verdi şu anda. Saatte 1:40.
Vallahi bilmiyorum ki hocam.
Sonuçta olayım deme yani.
Şu an iyiyim.
Şu anda saat 5'i geçti. Yürüyüşe başlayalı 4 saati aştı. Hala biraz yolumuz var. Belki 1-1,5 saat daha sürecek. Henüz hava aydınlanmadı. Yürüyüşe, tırmanışa devam ediyoruz. Yol güzeldi gelene kadar. Ama uykusuzluk bayağı yıprattı. İlerleyip görelim. Ekip önde, ben artçıyım. Arkadaşlar saatimiz 5.30'u geçiyor. Yine rezillikler başladı. Zemin böyle. Şu an arkadaşlar çıkıyor yukarıdan da tabii yine hiçbir şey gözükmüyor. Karşıda da güneş doğacak. Gördünüz mü ufukta? Güneş doğacak. Çıkışımız biraz zor. Ama az kaldığı için artık normal karşılıyorum. Evet arkadaşlar, saat 6. Hava aydınlandı. Arkam olduğu gibi uçurum ama bir yarım saat sonra daha iyi görünecek. Şu anda gözükmüyor. Zemin daha da iğrençleşti. Böyle bir zemin. Zirveler yukarıdaki mi bilmiyorum, emin değilim. Ekip çıkıyor. Aşağı şöyle nasıl bir uçurum olduğu bilmiyorum, gözüküyor mudur? Karşı Aksaray.
Durum böyle şu an. Saatimiz 6'yı 10 geçiyor. Aşağıdaki uçurumumuz böyle. Arka kameradan yüksekliğini göstereyim. Karşısındaki manzara. Hava bayağı bir soğuk. Bugün tarihi 14 Eylül Pazar günü. Çıkışımızın her iki tarafı da, bir taraf böyle sol, sağda böyle. Yani belli bir nokta. Hasan Dağı çok güzel gidiyordu. Ama son 300-400 metre irtifa olarak gerçekten yine zor, çok dik. Hiçbir daha küsüm. Aşağıdan çok küçük duruyordu. Aşağıdan küçücük görünen dağ çık çık saatlerdir bitmiyor. 7 saat olmuş. Hala zirveye ulaşamadık. Zaten ekip bölündü. Hala şurası var. Şurada küçük zirve mi falan. Öyle bir şey. Aşağı uçurum yine. Hala zirveye gelemedik.
Ve muhtemelen gelemeyeceğiz.
3 kişiyiz. Diğerleri çıktı. Şu karşıda falan bir yerlerdeler. Burada zirve değil bu arada. Ta onun arkasında. Şurada da mezar gibi bir şeyler varmış. Hiç umurumda değil. Belki
Çocuğun içine kültür aşkını söndürdüler.
yine tükendik.
Vay be Aksaray.
Kraterin ortası bu da.
Metre, 1 lira.
Bak şura. Yanlış bilmiyorsam. Aynen öyle abi. Çok.
Neresi? Abi. Evet, Helvadere'nin şeyi de.
Çok iyi. Şurası şöyle yani.
Evet.
Yanlış hatırlamıyorum.
Merhaba, videoda çok konuşamadım ama videonun sonuna bu kısmı eklemek istedim. Sizlere Hasan Dağı ile ilgili deneyimlerimi en azından aktarabileyim. Şimdi başta Hasan Dağı'nı çok küçümsedim. Öncesinde Erciyes'e gittiğim için Hasan Dağı da görece Erciyes'e göre daha küçük olduğu için biri 3917 metre, biri 3200'lü irtifalarda. Hasan Dağı'nı küçümsedim ve çok daha kolay olur zannediyordum Erciyes'e göre. Erciyes faaliyeti mesela gece 3'te başlamıştı. Sabah 8'de zirvedeydik neredeyse. Hasan Dağı'na hiç uyumadan Kayseri'den Aksaray'a gittik. Ve Aksaray'da gece 12-12.30 gibi Aksaray'daydık. O Karbeyaz Otel'in orada. Daha sonra 12.50 geçe böyle gece 1'e doğru faaliyet başladı. Ve öncesinde de uyumadığımız için bu bizim için bayağı yorucu oldu. Faaliyetin 2-3 saatleri böyle ilk 2-3 saat gayet rahattım. Ama ondan sonra bir noktada kahve içeyim dedim ve kahveyi böyle oradan yolduğum bir dikenle, bir otla böyle uzunca 5 dakika karıştırdım. Bundan dolayı o kahvenin tadına öyle bir sinmişti ki otun özütü diyeyim. Bayağı beni zehirledi. Ondan sonra baş dönmesi, mide bulantısı, kusma, zirveye varana kadar ki aşırı aşırı zorlandım. Beni mahvetti. Size de tavsiyem olsun, kesinlikle dağlara gittiğiniz zaman böyle bilmediğiniz otlarla hiç yediğinize içtiğiniz şeylere karıştırmayın. Başta güzel başladı dediğim gibi. Hava aydınlandığında böyle 5 sularında zirveye az kaldığını düşündüm. Ama çıktığımız rotada sanki böyle yaz tırmanışına çok uygun değildi. Yılan kar rotası diye geçiyordu çıktığımız yer. Kış tırmanışına daha uygun bir yer ve yazın için çok uzun sürüyor. Belki de klasik rotadan gitmeliydik ama ekibin kararıydı. Ben daha önce tecrübe etmediğim için bir yorum yapmadım. Ve nereden baksanız gece 1'den sabah 9 çeyreklere kadar biz zirveye varamadık. Hatta ekip bölündü. Onlar öncesinde gitti. Büyük zirve yaptılar, ardından küçük zirve yaptılar. Ben sadece Hasan Dağı'nın küçük zirvesine varabildim. Benim için çok zordu. Videoda da görmüşsünüzdür. Çoğu yerde konuşmuyorum ya da acı çekiyorum, somurtuyorum çünkü.
Bunları size açıklamak istedim. Hasan Dağı Erciyes kadar zor bir dağ eğer gidecekseniz. Çok kısa sürmüyor. Yani toplam faaliyet belki 12-13 saatleri buldu. Daha hızlı yapılabilir doğru rotalarda, doğru kondisyonla, belki şartlarda. Çok soğuktu Eylül ayında gitmemize rağmen. Hazırlıklı gidin, dağları küçümsemeyin. Benim yaptığım hataları yapmayın istedim. Bu yüzden ekledim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum.